Tekrarlayayım mı soruyu yoksa? İsa Aleyhisselam ve Hristiyanlıktan açıkça bahsediliyor, Peygamber Efendimiz'den açıkça bahsedilmiyormuş Kur'an-ı Kerim'de. Bunun hikmeti nedir diye bilmek istiyor izleyicimiz.
Benim, benim bildiğim kadarıyla eski ahit ve yeni ahit iki kısma ayrılıyor. Bunların kitabı, Kitab-ı Mukaddes dedikleri, İngilizce'de biz ona Bible diyoruz. Eski kitapta, eski ahitteki bütün kitaplardan hiçbirisinde Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi geçmiyor. Asla öyle bir şey yoktur. Onun için birisi diyor ki Hazreti İsa'nın açık olarak ismi vardır diyorsa öyle bir referans vermesi lazım. Öyle bir referans yok. Kaldı ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de bahsedilmiştir. Huruc, çıkış diyorlar galiba Türkçe'de. Allah-u Teala Hazreti Musa aleyhisselam diyor ki o peygamber gelecek. Şimdi Türkçe olarak ben çeviriyorum, aslında bu e, asıl e, Türkçedeki kelimeler değil. Şu anda benim <clears throat> pardon zihnimde olmadığı için kendi kelimelerle ben onu çeviriyorum. Gelecek Şeir dağlarından ve on bin kişi ile beraber gelecek ve elinde e, e, ateşli bir e, kitap olacak. Özet olarak bu. Şimdi Hazreti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği zaman on bin e, eshab ile birlikte, askerle birlikte Mekke'ye girdi ve Şeir dağlarından, o orada şehir deniyor ama dağları üzerinden giderek Mekke'ye gitti ve fethetti ve elinde e, İslam şeriatı vardı, Kur'an-ı Kerim vardı. O da günahları yıkan ateş e, demektir. Yani günahları yıkıyor ve yok ediyor. Öyle bir kitap ile geldi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedilmiştir. Yalnız bir tane değil, kaç tane referans var? Daha önce ben zikrettim. Muhammed'im kelimesi var. Muhammed kelimesi vardır açıkça. İm kelimesi saygı ifade için çoğaltıyorlar bir kelimeyi. Asıl Muhammed'dir. Muhammed'in geleceği zikredildi. Fakat şimdi yine de bunlar kabul etmediler ve o kelimeyi tercüme yapmaya başladılar. Urdu dilinde sarapa aşk angez, başına, başlı başına aşkı ve sevgiyi yaratan, tabii ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasında aşkı yaratmak için geldi ve insan ile kul arasında, kul ile yaratan arasında e, aşk ve sevgi ve alaka uyandırmak için geldi. Onun adında bu vardı. O isim varken yine de kabul etmediler. Açıkça isim var.
Yani kimse e, yok diyemez. Sonra Hazreti Resulullah'ın zikri şöyledir. Allah-u Teala Hazreti e, e, zannederim Hazreti İsmail Aleyhisselam'a dedi. Ben e, Hazreti e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a senin kardeşlerinden bir peygamber gelecek ve o kardeşlerinden gelecek olan şimdi Hazreti İsmail'in ve Hazreti İshak iki tane kardeş idiler. Ee, İshak neslinden gelmeyecek, kardeşinden yani İsmail'in neslinden gelecek. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsmail'in neslinden idi. Ve bu ayeti, ayet vardır eski ahitte. Velhasılül kelam birçok ayet var. Şu anda ezbere ben hepsini hatırlayamadım. Ama eğer önceden bilseydim ben liste getirirdim. Hazreti Resulullah Efendimizin ismi vardır. Aynı şekilde Hazreti Mehdi hakkında da Kur'an-ı Kerim'de ve diğer birçok kitapta vardır. Hatta bunların Talmud adlı meşhur kitabı var. Orada zikredilmiştir. Mehdi'den sonra Mahmud adlı onun bir oğlu onun yerine geçecek ve halifesi olacaktır. Ama şimdi sizin de söylediğiniz gibi namaz kılın diyor Allah-u Teala. Kaç tane namaz kılan var? İçki içmeyin, şunu yapmayın, bunu yapmayın, yalan söylemeyin, adam öldürmeyin, başkasının malını yemeyin. Ama her gün bunu yapanlar vardır. Sözde Müslüman. İnanmıyorlar. Açıkça söylendiği halde yine de kabul etmiyorlar.
Evet, teşekkürler.